Evet, sizin inadınız varsa bizim de inadımız var. Ve ben işte o inatçı kadınlardan bir tanesini sizinle tanıştırmak istiyorum. Şirin Tekeli 1987 Dayağa Karşı kampanyanın Yoğurtçu Parkı'nda örgütlediğimiz kadına yönelik şiddete karşı, dayağa karşı kampanyanın ki askeri darbeden sonra yapılan ilk yasal yürüyüştü. Bu kampanyada yaptığımız yürüyüş sırasındaki konuşmasından bu fotoğrafı. Şirin Tekeli neler yaptı Türkiye'de? Aslında Türkiye'ye bir mesajdır onun hayatı. Özellikle bu kirlenmiş siyasette ve her şeyin yolsuzluklarla, para hırsıyla anıldığı bu ortam içerisinde Şirin Tekeli bütün mallarını ama bütün mallarını yoksul çocukların okuması için bağışladı. Şirin Tekeli İnsan Hakları Derneği kurucu üyesidir. İstanbul Kadın Eserleri Kütüphanesi Bilgi Merkezi Vakfı kurucu üyesidir. İstanbul Mor Çatı Kadın Sığınağı kurucu üyesidir. Türkiye Helsinki Yurttaşlar Derneği kurucu üyesidir. Kadın Adayları Destekleme Derneği'nin kurucusudur. Kadın Hukukçuları Destekleme Vakfı'nın en son birlikte kurduğumuz vakıftır. Bunun kurucusudur ve bu vakıf şu anda yüzlerce öğrenciye burs veriyor. Evet arkadaşlar, belki çok ilginizi çekmiyor ama paralar paylaşılmak içindir. Şirin Tekeli hayatı boyunca eşitliği kendi bedeninde aslında bunun timsali olarak yaşadı. Herkesle eşit ilişki kurarak yaşadı. Çocukla, büyükle, bizim yaşımızdakilerle her zaman eşit ilişki kurarak yaşadı. Ve bu eşitlik hakikaten onun aslında varlığında timsalleşti ve eşi benzeri bulunmaz, o nedenle de boşluğu asla doldurulamaz bir şey oldu. Şirin Tekeli'nin korumaları yoktu ama yüz binlerce seveni vardı. Feministlerin koruması yoktur arkadaşlar. Onlar kendileri gezerler, kadın mücadelesiyle gezerler. Öyle büyük janjanlı arabalarla, araçlarla etraflarında binlerce koruma olarak gezmezler. Bu erkek egemen siyaseti değiştirmek için ve bu erkek egemen düzeni değiştirmek için mücadele ederler. İşte Türkiye'de bunun sözünü ilk söyleyen kadındı Şirin Tekeli.
İlk defa Türkiye'de feministim diyen ve bunun yolunu açan kadındı. Evet, aslında sadece onun hayatı değil, aynı zamanda Şirin Tekeli'nin şu anda ölümü de Türkiye'ye bir mesajdır. Çünkü 1980 darbesinden sonra YÖK sırasında artık özgür üniversite, özgür eğitim yok diyerek kendisi üniversiteden istifa eden ve belki bugün KHK'larla ihraç edilen binlerce akademisyenle en fazla empati kuran insanlardan biri olan Şirin, bedenini de aynı şekilde ömrü, bütün hayatını feminist harekete ve insanlığa vakfettiği gibi bedenini de bilime adadı ve İstanbul Tıp Fakültesine bağışladı bedenini. Yani yarın saat 19'da İstanbul Tıp Fakültesinden Şirin Tekeli'yi uğurlayacağız. Ve bundan sonrasında bilimsel araştırmalar için Şirin Tekeli'nin bedeni yaşayacak ve bunun için kullanılacak. Bu da herhalde bize ölürken verdiği bir başka mesajdı. Evet, bu kadar iyilik belki bu kadar kötülükle yaşayamazdı. Ve gerçekten onu tüm Türkiye'li kadınlar olarak, feminist mücadele yoldaşları olarak mücadelemizde ve en güzel anılarımızda yaşatacağız. Buradaki her şeyden ve her andan daha gerçek, daha samimi olan feminist mücadeleyi, kadın hareketini de buradan selamlamak istiyorum. Ve şunu da ifade etmek isterim ki, eğer bu ülkede halkların seçtiği, halkın seçtiği bir cumhurbaşkanı olacaktıysa o Şirin Tekeli'ydi aslında. Gerçekten buna yakışan insan yaptıklarıyla, yaşadıklarıyla, ölümüyle, verdiği mesajlarla oydu. Umarım böyle bir dünyada kurulacak. Bundan eminim Türkiye'de ve dünyada bunu kuracağız.